Selamlar, sevgiler, saygılar. Kanalımın değerli takipçileri, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Yine bir videoda beraberiz. Bu videomda bir tane triko elbisemizin yukarıdan aşağıya, yani boyun kısımdan aşağı doğru boy kısaltmasının nasıl yapıldığını tarifini yapacağım. Çünkü alttan kesimini yapmayacağız. Ve omuzda omuz dekoltesi olan bu elbisemizin kolunu normal kola çevireceğiz. O nasıl yaptığımızın anlatımını yapacağım. Umarım faydalı bir video olur, şimdiden söyleyeyim. Eğer ki faydasını görürseniz, size bir katkı sağladıysak, en ufak bir şey aldıysanız beğenmeyi, takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız, abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Buyurun yakından beraber bakalım. Şöyle yakından baktığımız triko elbisemizin boy kısmını aşağı kısmından almayacağız arkadaşlar. Bunu yukarıdan aşağı indireceğiz. Şuradaki omuz dekoltemizle normal kola çevireceğiz. Normal kola çevirdiğimiz bu omuz dekoltemizin bakın gördüğünüz gibi şurada bu kadar fazlalık var. Bu boyumuzun kısaltması e, neden olacak. Bu arada boyunu da kısaltmış olacağız. Tabii ki biraz daha fazla kısaltacağız müşterimizin isteğine rağmen. Evet, şimdi başlayalım biz yavaş yavaş. Öncelikle yakamızı sökmekten başlayacağız arkadaşlar. Yakayı söküp çıkartacağız buradan. Triko işi biraz zahmetli bir iştir. Yakayı sökeceğiz. Yakasını çıkardık. Şimdi kolunu sökeceğiz arkadaşlar. Şöyle biyeli olanlar için söylüyorum. Biyeler çıkacak. Biyesini söküyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kol biyelerini söküyoruz. Aynı zamanda şimdi buradan kolunu söküp çıkartacağız. Tekrardan üstten sıfır çalışmasını yapıp geleceğiz arkadaşlar. Kol çıkarttıktan sonra da omuzların hesaplarını yapıp kapatacağız. Şöyle kollarını söktük çıkardık arkadaşlar. Şimdi bu kol evini önce uydurmamız lazım. Kol yerini ayarlayacağız. Şimdi normalde cetvel metvel kullanırız. Biz cetvel, cetvel kullanmıyorum çünkü artık bazı şeyleri ezbere biliyoruz. O kadar da bilgimiz olsun bizim. Müşterimizin kol ölçülerini biliyoruz.
Yerlerini çiziyorum arkadaşlar. Kendinize göre uydurursunuz. Yerlerini belli ediyorum. Oyuntusunu veriyorsunuz. Ölçüler, biçkileri bir. Bu şekilde kestiniz. Yakayı söktük, çıkardık. Şimdi omuzumuzu keseceğiz. Omuz ölçümüzü biliyoruz arkadaşlar. Müşterimizin ölçülerini önceden alıyoruz. Şimdi hiçbir şey yapmazsanız bile kol boyu kadar, eğer degaj tam geliyorsa buradan girmeye gerek yok. Degaj tam gelmiyorsa, yani bolsa biraz şuradan küçültebilirim yani. Şu an bu arkadaşımıza yeteri kadar uyuyor. Şimdi benim anlatmak isteyeceğim olay nedir? Bunu yaklaşık boy kısmını altı santim boyunu kısaltacağım arkadaşlar, yukarıdan aşağıya. Yani aşağıya indireceğim ben altı santim. Bu şekilde çizgimizi atıyoruz. Gördüğünüz gibi omuz ölçülerini almıştık zaten müşterimizden. Arkadaşlar bazı şeyleri cetvelle yapmıyorum. Çünkü biliyorum, yani ölçümü biçkim biliyorum ben.
Tekrar yaka oyuntumu yapıyorum. Şimdi olayımız budur arkadaşlar. Kol evimize bakıyoruz. Tekrardan dikim çalışmasına geçebiliriz. Öncelikle omuzlarımızı dikeceğiz. Tekrardan triko için gerekli uygulamaları yapılacak. Makine trikoya dikimine uygun hale getirilecek. Bizim makinamız bu, sürekli şu makinamız triko için veya penye için ayarlıdır. Tekrar tekrar ayarlarını bozmayız. Overlock'unu çekeceğim. Overlock'u çektik. Şimdi arkadaşlar yan dikişe getiriyoruz. Yakamızı takıyoruz. Yedirmesini ona göre yapmak lazım. Çünkü triko çok esnemeye kaldıran bir malzeme değil. Biz makinamızı ona göre ayarlamışız zaten. Trikoya göre ayarlamışız. Yani her makine trikoyu da dikmez. Artı penye de dikmez. Yakamızı taktık. Göründüğü gibi arkadaşlar. Yakamızı taktık. Şimdi kollarımızı takacağız. Söktüğümüz yerlerin dikişlerini sağlamlaştırıyoruz. Bizim bir kuralımız vardı. Dikişler mutlaka sağlamlaştırılacak. Ondan sonra kol takacağız. Bunun uzunluğunu yaklaşık altı santim indirdik. İsteğe bağlı daha fazla da indirebiliriz yani. Bu tamamıyla Müşterinin isteğine göre değişir. Alttan kesilemiyorsa triko üstten aşağı doğru indirilebilir. Bunu bayan bir arkadaşımız bize geçen e, YouTube üzerinde bize soru sordu. E, çizgisi yoksa ne yapabiliriz diye. Kendisine yapacağımı söylemiştim. Videoyu atacağımı da söylemiştim. Daha güzel videoların devamlı gelmesi için arkadaşlarım bizim abone sayımızın çoğalması gerekiyor ve izlenme olayımızın çok olması gerekiyor. Çünkü detaylı anlatarak insanlara bir şeyler öğretmenin öğretmeyi düşünüyorum daha doğrusu. İnşallah başarılı oluyorum da. Takdiri insanlarındır. Biz anlatımımızı yapalım. Takdir sizin. Şöyle kollarının her ikisini taktım. Overlocklarını çekelim. Tekrardan. Evet. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Triko bir elbisem var. Alttan kesemiyorum, göbekten kesemiyorum diyorsanız ve ben bunu da kısaltıp giymek istiyorum diyorsanız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yukarıdan aşağıya, yani yapmış olduğumuz sistemle istediğiniz kıvama getirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi omuz dekoltemizi kapattık. Yakamızı aşağı doğru indirdik. Yaklaşık bu triko elbisemizin boyunu altı santim kestik. Bu işlemi diğer triko ve benzeri elbiseler için kullanabiliriz, uygulayabiliriz. Yine bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar size faydası dokunduysa, ucundan bir şey kaptıysanız beğenmeyi, abone olmayı, takip et, etmeyi e, ihmal etmezseniz sevinirim. Daha iyi videolarda, daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın.